Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PES 2021 mobil kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölüm yeni çıktı. Deneyelim. İlk maçım. Şu ses ayarlarını ayarlayayım bir saniye. Arkadaşlar sesim arada bir girebilir. Onun için özür dilerim. Dur. Haydi Arthur alamadı. Arkadaşlar yakında top açılımı gelecek. Çok kısa sürede yeni topları gelince. Griezmann çalımını attı ve direkt. Su direkler. Ne var ya su direklerde anlatın bana. Ne varsa direkt oluyor. Osman faul mü? Bence faul olmamalı. Wan Bissaka kullanıyor. Piku. Arturo Vidal. <laughs> Griezmann. Griezmann. Bir an gol zannettim. Çok yaklaşmıştık gole. Arkadaşlar 1,5 haftadır video gelmiyor. Geri döndüm. Busquets. Lenglet. Ter Stegen. Ayağından aç bakayım. Dembele. Sağ kanada gönderdim Messi'ye. Messi kaleci de hey ya. Griezmann olmadı. Hadi Busquets yürü Busquets. Bastır Busquets. At topu Busquets. Ama çok kötü pas.
Greenwood. Pique aldı. Pique. Pique önünde boşluk var. Pique önündeki boşluk. Uy! Bir an gol zannettim. Gol olsaydı ya. Hadi Lenglet. Aferin. Vidal. Art. Çok güzel bir gol. Duduk uçlattı diye. Çok güzel bir gol. Vidal'dan. Ay ne Vidal'i? Arthur'dan. Oynayın toplar gelince direkt açacağım zaten. Güzel toplar gelirse eğer. Zaten açarım da büyük ihtimal. Arthur. Ya ben topu çektim geriye. Aniden açmayın topu. Ben komutu öyle vermedim. Haydi. Vidal at topu Jordi. Koydu Jordi. Koş Jordi. Hayır. Devam edelim. Roberto aldı topu. Griezmann offside. Gole yaklaşmıştık. Açtı ortaya. Busquets kafayı vurdu. Griezmann. Osman Dembele. Dembele kaleci De Gea tutuyor. Onun için kolay bir top. Az kalmıştı ya.
Devam edelim. Bravo gençler. Hayır. Haydi. Haydi gençler. Bir gol. Hayır. Helal bir Ter Stegen. Ne oldu? Ne oldu? Messi. Mes. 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 Çok güzel bir gol. Lionel Messi. Çok güzel bir gol. 350 metre top sürdü. Çalımları, golleri hepsi aynı anda. Maguire. Lindelof. Atalım. Oyuncu değişikliği yapalım. Devam edelim. Haydi gençler.